Saygıdeğer meclis üyelerimiz ve kıymetli konuklar, Bursa'yı marka kent yapma vizyonuyla çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdüren Bursa Ticaret ve Sanayi Odası olarak Mayıs ayında gerçekleştirdiğimiz çalışmaları sizlere sunuyoruz. Odamız Bursa'yı kalkınmanın lokomotif kenti yapmak için gerçekleştirdiği çalışmalarına devam ediyor. Odamızın kentimizdeki katma değerli üretimin ve ihracatın payını artırmak amacıyla hayata geçirmeyi planladığı Teknoloji Geliştirme Bölgesi Projesi, Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık ve Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'nun katıldığı istişare toplantısında masaya yatırıldı. Bakanların tam destek verdiği projenin anlatıldığı toplantıya Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Vali Münir Karaloğlu, Bursa Milletvekilleri Uludağ Üniversitesi Rektörü Yusuf Ulcay, İl Milli Eğitim Müdürü Veli Sarıkaya, Yönetim Kurulu ve meclis üyelerimizle Bursa İş Dünyası temsilcileri katıldı. Toplantıda Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'na sağlık sektöründe faaliyet gösteren komitelerimizin aldıkları kararları içeren bilgi notu ve Sağlık Konseyimiz tarafından hazırlanan sağlık sektör raporu verildi. Toplantının ardından gerçekleştirdiği sosyal sorumluluk projeleriyle örnek olan odamızla Uludağ Üniversitesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü arasında otizmli çocuklara eğitim desteği sunacak özel eğitim protokolünün imza töreni gerçekleştirildi. Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay ayrıca Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık'la birlikte Karsan Hyundai İşbirliği ile Bursa'da üretilen araç lansmanına katılıp fabrikada incelemelerde bulundu. Türkiye ekonomisine yön veren projelerin merkezi haline gelen odamız, Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'nu Bursa İş Dünyası ile bir araya getirdi. Sağlık sektöründe Bursa'nın atması gereken adımların masaya yatırıldığı istişare toplantısına Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Meclis Başkanımız Remzi Topuk, Yönetim Kurulu üyelerimiz ve Bursa İş Dünyası temsilcileri katıldı. Bursa'yı inovasyonun, tasarımın ve modanın merkezi yapmak için harekete geçen odamız, yirmi yedi otuz bir Mayıs tarihleri arasında inovasyon ve tasarım buluşmalarını gerçekleştiriyor. Bursa'daki tüm paydaşları bir araya getiren inovasyon ve tasarım buluşmaları, tasarım ve inovasyonun bir kültür olarak benimsenmesini sağlayacak önemli bir platform haline geliyor. Beş gün boyunca Ar Ge, inovasyon, tasarım ve modanın konuşulacağı etkinliğin basın lansmanı, Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Vali Münir Karaloğlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe, Uludağ Üniversitesi Rektörü Yusuf Ulcay'la TÜYAP Bursa Genel Müdürü İlhan Ersözlü, sponsor firma temsilcileri ve çok sayıda basın mensubunun katılımıyla gerçekleştirildi.
Odamız organizasyonuyla yirmi sekiz otuz bir Mayıs tarihleri arasında gerçekleştirilecek Evstil Fuarı kapsamında ünlü mimar ve programcı Selim Yuhay Bursalılarla buluştu. Korupark A V M'de gerçekleştirilen etkinlikte Mimar Yuhay, ev modası ve tasarımının ipuçlarını izleyicileriyle paylaştı.
Bursa'nın o yeşilini, o renklerini, o dingin halini aslında daha dinamik şekle getirelim. Çünkü içerisindeki tekstil sektöründen olsun, mobilya sektöründen olsun birçok imalatçı ve üreticiler var. İnanın ki çok farklı tasarımlarla Bursa'dan çok farklı dünyaya bile e, ismini yazdıracak trendlere sahip olacak bir fuar olacağına ben inanıyorum. Ve bunun için de el ele, gönül gönüle Bursa'dayız efendim.
Küresel Fuar Acentesi projemizle iki bin on beş yılına hızlı bir başlangıç yapan odamız, Mayıs ayında da üyelerini dünyanın önde gelen fuarlarıyla buluşturmaya devam etti. Meclis üyemiz Hasan Çepni Başkanlığındaki heyet, Almanya'da düzenlenen Tek Tekstil Fuarı'nı, otuz beşinci Meslek Komitesi Başkanımız Hasan Eker'in başkanlığındaki heyet, Dubai'deki Arabian Travel Market Fuarı'nı, Yönetim Kurulu üyelerimiz Hasan Gürses ve İlker Duran başkanlığındaki heyet ise Çin'de düzenlenen China Plus Fuarı'nı ziyaret ederek sektörlerindeki gelişmeleri yakından takip etme fırsatı yakaladı. on altı makro projemizden birisi olan Ticari Safari projesiyle üyelerimizi yurt dışından gelen alım heyetleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Odamız, Balkan TÜRKSİAD ve TÜYAP işbirliğiyle kapılarını açan Balkan Ticaret Fuarı'nın açılış toplantısı, Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Meclis Başkanımız Remzi Topuk ve Yönetim Kurulu üyelerimizin katılımıyla gerçekleştirildi. Fuar kapsamında Balkan ülkelerinden Bursa'ya gelen otuza yakın yabancı alım heyeti, odamız organizasyonunda Bursalı yatırımcılarla işbirliği imkanlarını masaya yatırdı. Payitaht Çarşı projemiz kapsamında geliştirilen kurumsal gelişim programlarımız devam ediyor. Uzman eğitmenler tarafından gerçekleştirilen eğitim programıyla tarihi çarşı ve hanlar bölgesi esnafına zor müşterilerle başa çıkma teknikleriyle son memnuniyet noktası, kasa ve kariyer eğitimleri verildi. B T S O Akademi projemiz kapsamında Oda Hizmet binamızda düzenlenen eğitimler devam ediyor. İş dünyasına yeni ufuklar kazandırmak amacıyla düzenlenen eğitimlerden İş Sağlığı ve Güvenliği semineri yoğun katılımla gerçekleştirildi. İşverenlere yönelik gerçekleştirilen eğitimin açılış konuşmasını projeden sorumlu yönetim kurulu üyemiz Aytuğ Onur yaptı. Gerçekleştirdikleri çalışmalarla sektörlerine ışık tutan meslek komitelerimiz toplantılarına devam ediyor. Gıda ve tarım sektöründe faaliyet gösteren firmalarımızın oluşturduğu on ikinci ve kırk ikinci Meslek Komitesi, orman ürünleri ve hafriyat sektöründe faaliyet gösteren otuz dördüncü ve otuz altıncı Meslek Komitesi ile güvenlik hizmetleri sektöründe faaliyet gösteren on altıncı Meslek Komitesi genişletilmiş sektörel analiz toplantılarımız yoğun katılımla gerçekleştirildi. Toplantıların başkanlığını Yönetim Kurulu üyelerimiz Aytuğ Onur ve Şakir Umutkan yaptı.
Ar-Ge ve inovasyon çalışmalarına değer veren ve bu alanda yatırım yapan şirketlerimiz odamızın B T S O İnovasyon Ligi projesiyle yarışacaklar. inovasyon nokta b t s o nokta org nokta t r adresinden yayınlanan anketi doldurarak projeye katılacak olan firmalarımız Ekonomiye Değer Katanlar Ödül Töreni'nde ödüllendirilecek. Odamız, ithalatın yoğun olarak yaşandığı medikal sektöründe yerli üretimi teşvik etmek için sektör temsilcilerini kümelenme projesinde bir araya getirecek. Çalışmalar kapsamında ilk strateji toplantısı Yönetim Kurulu üyemiz İlker Duran'la Meclis ve Sağlık Konseyi üyemiz Mustafa Eski'nin katılımıyla gerçekleştirildi. Bursa'nın kongre turizmindeki potansiyelini harekete geçirmek için çalışmalarını sürdüren odamız, sektör temsilcilerini düzenlediğimiz Kongre Turizmi panelinde bir araya getirdi. Toplantıya Meclis Başkanımız Remzi Topuk, otuz beşinci Meslek Komitesi Başkanımız Hasan Eker ve sektör temsilcilerimiz katıldı. Odamız, TOBB'un yetmiş birinci Olağan Genel Kurulu kapsamında Ankara'ya çıkarma yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleştirilen genel kurul kapsamında odamız tarafından açılan ve Bursa'ya özgü ürünlerin sergilendiği stand büyük ilgi gördü. Odamız organizasyonuyla düzenlenen İnovasyon ve Tasarım Buluşmaları kapsamında Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi C E R N'de görev yapan Türk bilim insanları odamızın konuğu oldu. Bilimin toplum hayatına ve endüstriye yaptığı katkıların paylaşıldığı toplantıya Vali Yardımcısı Vedat Müftüoğlu, Yönetim Kurulu üyemiz Şakir Umutkan, yedinci Meslek Komitesi Başkanımız Mümin Ceyhan'la akademisyenler, öğrenciler ve çok sayıda davetli katıldı. Odamız öncülüğünde gerçekleştirilen URGE projesi çalışmaları devam ediyor. Oda hizmet binamızda gerçekleştirilen Bebek Çocuk Konfeksiyonu Sektörü URGE İhtiyaç Analizi Bilgilendirme Toplantısına Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Uludağ Üniversitesi Rektörü Yusuf Olcay, Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz İsmail Kuş, Meclis Başkan Yardımcımız Mesut Okyay, BEKSİAD Başkanı Halil Atalay ve sektör temsilcileri katıldı. Tekstilde standartların belirlendiği Tekstilde Standartizasyon Toplantısı Oda Hizmet Binamızda gerçekleştirildi. Toplantıya Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz İsmail Kuş, Meclis Başkan Yardımcımız Mesut Okyay, T S E Genel Sekreter Yardımcısı Doğan Yazar, T S E Bursa İl Koordinatörü Mustafa Karaman, BEKSİAD Başkanı Halil Atalay ve Tekstil ve Hazır Giyim Konseyi Başkanı Mustafa Taşdelen'le sektör temsilcileri katıldı. Ev tekstilinin trendlerini belirleyen yirmi birinci Evteks Fuarı Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi ve Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay'ın katılımıyla gerçekleştirildi. İGİAD tarafından düzenlenen İş Ahlakının Geliştirilmesinde İş Dünyası, Üniversiteler ve Sivil Toplumun Rolü paneline Yönetim Kurulu üyemiz Fahrettin Gülener konuşmacı olarak katıldı.
Bursa Baro Başkanı Ekrem Demiröz, Kütahya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetimi, Türkiye Satranç Federasyonu Bursa İl Temsilcisi İlkay Koç'la Avrupa Şampiyonu Büyükşehir Belediyesi Bayan Voleybol Takımı odamızı ziyaret etti. Ziyaretçileri Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Meclis Başkanımız Remzi Topuk ve Yönetim Kurulu üyelerimiz Emin Akçay'la İlker Duran ağırladı. Odamız bünyesinde faaliyet gösteren TOBB Genç Girişimciler ve TOBB Kadın Girişimciler Kurullarımız çalışmalarına devam ediyor. TOBB Genç Girişimciler Kurulu üyelerimiz Bursa Valisi Münir Karaloğlu, Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, Nilüfer Belediye Başkanı Mustafa Bozbey ve Bursa İl Emniyet Müdürü Selami Yıldız'ı makamında ziyaret etti. Kadın Girişimciler Kurulumuzsa KOSGEB Bursa Müdürü Ahmet Akdağ ile Gemlik Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Akıt'la bir araya gelerek gerçekleştirilen çalışmalar hakkında bilgi aldı. Saygıdeğer meclis üyelerimiz ve kıymetli konuklar, sizlere Mayıs ayında gerçekleştirdiğimiz faaliyetleri sunduk. Teşekkür ederiz.